Sonuç olarak 2021 YKS sınavında sayısal alanda HAM'da 79, yerleştirmede de 70. oldum. Merhaba arkadaşlar, bu videoda YKS'de edindiğim tecrübelerden yola çıkarak size tavsiyeler vermek istiyorum. Direkt anlamda sınavda, yani sınav anında süreç değil. Özellikle sınav anında yaptığım hatalar, keşke şunları yapsaydım dediklerim ve belki bilenleriniz vardır, ben 2021 yılında YKS'ye girdim ve o yıl kazandığım üniversiteye yerleştim. 2022 yılından tekrardan kendimi denemek adına YKS sınavına girdim ve burada edindiğim bazı tecrübeler oldu. Bunları size aktarmak istiyorum. Şimdi ben önüme YKS sonucumu açtım. Ekranında da şuraya koymaya çalışacağım. 2 yılda karşılaştırmalı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Türkçeden başlarsak benim kendi senemde netlerim 34 doğru 5 yanlış 1 boş şeklinde. Ve ikinci sene girdiğim YKS sınavında Türkçe netim 37 doğru 3 yanlış. Ve genel olarak bakarsanız benim aslında ikinci sene girdiğim TYT sınavı netim çok daha yüksek ama puan olarak çok yakınlar. Buradan TYT sınavının gerçekten stres yönetimine bağlı bir sınav olduğunu anlayabilirsiniz. İkinci sene girdiğimde hiçbir beklentim yoktu. Tamamen kendimi denemek, bakalım ne kadarını hatırlıyorum tarzında. İşte stres seviyemi aslında ben bunu da merak ediyordum. Ölçmek adına girdiğim bir sınavdı ve hipotezimizi doğrulamış olduk. 2021 yılında asıl YKS sınavımda gerçekten çok stresliydim. Hatta birkaç gün önce hastalanmıştım <laughs> dayanamayıp. Türkçe ile alakalı şunları söylemek istiyorum. Evet, stres seviyesi önemli. Benim aslında burada bir soruda takılmam gerçekten etkili olmuştu. Hatta 19. soruydu. Umarım doğru hatırlıyorum. 19. soruda böyle şeydi, cümlenin akışını bozan cümle sorusu. Beni çok fazla demoralize etmişti. Çünkü benim normal deneme sınavlarında da genelde yanlış yaptığım, zorlandığım bir soruydu. Ve asıl sınavda da orada bir böyle bocalayınca ne oluyor? Böyle bir gerçekten bir telaşa kapıldım. Soruya birkaç dakika harcadıktan sonra dedim tamam geçmelisin. Ardından geçtim ama stres seviyem gerçekten şuradayken şuraya kadar çıkmıştı. Okuduğum soruları anlamamaya başladım. İşte 20'ye geçtim, 21'e geçtim. Yok anlamıyorum. Tekrar 19'a döndüm. Dedim bu soruyu halledip geçeyim bari. O da tam olarak olmadı. Daha sonrasında böyle bir bana ben artık devam edemeyeceğim hissi falan gelmeye başladı. Dedim saçmalama Feyza. Devam edeceksin yani, daha kaç dakika oldu sınav başlayalı. Tamam dedim, sakin. Sakin diyorum ama elim ayağım titriyor o sırada. Neyse, sayfayı çevirdim ve ilerlemeye çalışıyorum ama gerçekten okuduğum soruları anlamakta çok zorlanıyordum. Benim için kabus gibiydi. Çünkü soruyu okuyorum, anlamıyorum ve paragraflar uzun. Okuyorum, tekrar anlamıyorum. Dedim tamam olsun. Bir yerden bazı şıkları eleyeyim, en azından ilerlemeye çalışayım. Birazcık fikir oluşturarak, hani zorlayarak kendimi devam ettim. Kontrol ettiğimde de zaten bir tane sadece ilk 20 soruda yanlışım vardı. Geri kalan yanlışlarım ve boşlarım da muhtemelen o 19. soruyu boş bıraktım diye hatırlıyorum. Geri kalan yanlışlarım hep son 20 sorudan. Ben bu şekilde bütün enerjimi vererek, zorlayarak Türkçe yaklaşık 55 dakika civarında bitirdim ve bu benim için gerçekten Çok büyük bir sorundu. Çünkü benim zamanımda TYT 2 saat 15 dakikaydı ve Türkçe'ye ben denemelerimde hani 40 dakika maksimum, hadi 45 olsun çok zor bir sınavda. O kadar süre ayırıyordum ve hani bunu indirmeyi başarmıştım ve YKS'de bir anda nasıl bütün emeklerim uçmuştu gitmişti anlamadım. Çalışmalarımı ben hep ilk yüze gireceğim, netlerim o şekildeydi. Artık bir şeylere inanıyordum. Tamam diyordum, her şey yolunda giderse ilk yüze gireceğime inanıyordum ve o an sınav anında böyle o psikolojiyle o soruları çözememek, böyle anlayamamak gerçekten çok zordu. İkinci sene girdim YKS sınavında ise dediğim gibi tamamen kendi denemek için girmiştim ve o zaman da böyle Türkçe sorularını hani tamam bu soruda buna değinmişler, güzel bu paragraf güzelmiş ama bu ne ya, bu nasıl paragraf falan. Yani şimdi bir yandan soruları yargılıyorum falan. Aslında bu kadar iyi bir net de beklemiyordum. 37 doğru 3 yanlış. Çünkü ben zaten YKS senesinde de netlerim 35'in üstüne başlamadı arkadaşlar. Ben yani 30'un altında böyle birazcık başlamıştım, 28-30 arasında. 30'a bile sabitleyene kadar netlerimi böyle bir ay full Türkçe denemeleriyle falan böyle 30'a sabitlemiştim. Daha sonrasında işte çabalaya çabalaya sürekli Türkçe denemesi, paragraf rutinleriyle yükselttiğim denemenin evet sonucu bu şekilde ama dediğim gibi o anki psikolojik savaşımdan sonra ona rağmen yine de iyi bir sonuç denebilir. Türkçe'de dedim sınav ya zor ya bana zor geliyor. Çünkü Türkçe hani emin olamıyorum. Çünkü çok yetkin olduğum bir alan değil. Bu yüzden aklımda bir soru işareti oldu. Yani bana zorsa herkese zordur fikrini ben o sırada aşılayamadım kendime. Ama matematikte mesela zorlandığım halde dedim bu matematik zor ama yapabilirim. O zaman inanıyordum çünkü matematik daha yetkin, çalıştığım ve kendime güvendiğim bir alandı. Mesela herkesin matematikte bıraktığı o boşları ben matematikte o kadar bırakmadım. Ve Türkçeden belki daha iyi geçti diyebilirim. Yine de devam ettim. Matematiğe geçtim. Şimdi matematik netlerimi paylaşmak istiyorum. Kendi senemde girdiğim sınavda netlerim 35 doğru, 2 yanlış, 3 boş şeklinde. Bu boşlardan ikisi matematiktendi, biri de geometridendi diye hatırlıyorum. Yanlışlarım da geometridendi çünkü işte Türkçeden kaybettiğim süreler ve matematiğin zorluğu tamam çözüyordum ama uzun sürüyordu sorular maalesef. Bu sırada geometriyi en son atlayıp fen sosyal yapmıştım. Son dakikalar böyle soruları artık böyle şöyledir herhalde diyerek çözdüm. Birkaç soru vardı. Onlar yanlış. Son bir iki dakikada 5-10 soru çözmeye çalışınca maalesef böyle oluyor. Ama ikinci sene girdiğim YKS sınavında netim 39 doğru, bir yanlış. O bir yanlış da sanırım dikkatsizlikten. Yorumlarda bir arkadaşımız genetik bir aktarım olduğunu söylemişti. Sanırım birazcık katılıyorum. Kendime güvendiğim bir alan olunca ne kadar zor da olsa orada hani kırılmadım. Matematikte gerçekten soru atlasam da dönebileceğime inanıyordum. Sadece Türkçeden kaynaklı süre sıkıntısı beni çok sıkıştırıyordu psikolojik olarak. Onu da işte fen sosyalde böyle zamanını çözdüğüm denemeler ve hızımın artmasına bağlı olarak Birazcık kapattım diyebilirim. Çünkü eğer fen sosyali yeterince hızlı çözmeseydim benim şu anda koskoca bir geometrim yoktu. Buradan çıkaracağımız derste kendinize güvendiğiniz bir alanda gerçekten o çizgiyi bozmayın. Ben mesela burada o psikolojiyi uygulayabilmiştim. Hani matematik zor ama herkese zordur muhtemelen. Çünkü dediğim gibi kendime güveniyordum. Sadece Türkçe'de bunu uygulamam zor olmuştu. Çünkü daha zayıf olduğum bir alanda. Deneme anında bazı şeyleri değiştirmeniz gerekiyor. Ben normalde matematiği çok fazla bırakmam. Bu tür zor denemelerde, yani 2021 zaten girdiğim en zor sınavdı. Ve bunun gibi zor denemelerde böyle geometriyi bıraktığım zamanlar olmuştu. Burada da aynı aslında taktiği uyguladım. Çünkü tekrar döndüğümde hani geometri de çok zorsa ilerlemem zor olacaktı ama fen sosyalde net kazanmak bence daha kolay. Bu yüzden fen sosyali hızlıca bitirip kalan sürede biraz daha soğukkanlı bir şekilde geometri sorularına bakılabilir. Bence mutlaka siz de zor denemelerde bir tık daha farklı taktikler uygulayabilirsiniz. Hep aynı şekilde gitmek gerçekten doğru değil. Dediğim gibi ben Türkçe'de neredeyse hiç 55 dakikayı gördüğümü hatırlamıyorum. Ve ona rağmen zor bir sınavda ilk defa gördüğüm sorularla bunu oluşturmak, bu taktikleri uygulayabilmek önemli. Gelelim TYT Fen'e. Kendi senemde 18 doğru 2 yanlış ve bir sonraki senede netim 19 doğru 1 yanlış şeklinde. Bu gerçekten biraz komik ama hani 2022 senesinde YKS hem biraz daha kolaydı hem de süre artmıştı. Belki aynı süre olsaydı bu kadar iyi netlerim olmayabilirdi. Çünkü soru çözme pratiğim olmadığı için korkuyordum biraz. Fakat işte yarım saatlik bir süre artışı benim o yıl boyunca tıp eğitimi görürken ki hantallığımı çözdü diyebilirim. Fendeki yanlışlarım da ikisi de fizikten arkadaşlar. Birisi optik sorusu. Diğer bir yanlışım da adezyon kohezyon sorusuydu. Ve bu da benim neredeyse çoğu denemede yanlış yaptığım bir soru. Ve bir türlü mantığını oturtamıyordum. Aslında bir ara böyle doğru netler yapmaya başlamıştım. Ama sanırım o stres seviyesiyle birlikte yine daha alışık olduğum şekilde çözdüm soruyu. O yüzden diyorum hani mutlaka yanlışlarınıza bakın, eğilin, oralardaki hatalarınıza eğilin. Çünkü hani aynı şeyle karşılaşmanız çok muhtemel. Bu da hani optik çok sık hata yaptığım bir şey değildi ama adezyon, kohezyon gerçekten yorumlamakta zorlandığım, mutlaka öğretmenlerime götürdüğüm sorulardan biriydi. Gelelim TYT'de son olarak sosyale. Sosyalde netim kendi senemde 3 yanlış, 17 doğru. Ve bir sonraki sene 2 yanlış, 18 doğru. Bizden sonraki senede bence bilgi soruları daha fazlaydı diye hatırlıyorum. Çünkü dinden vesaire yanlışlarım vardı. Bir tık sosyal gerçekten zorlayabiliyordu. Zamanla bu bilgi sorularını artırdılar arkadaşlar. O yüzden mutlaka bir konu çalışması yapmak gerekiyor. Benim senemdeki yanlışlarım bilgi sorusu değildi. 3 yanlışım da ne yazık ki felsefeden ve ben lisede felsefe dersini seviyordum. Hatta bir ara böyle filozof olma <laughs> hayallerim vardı. O anki stresle son dakikaları matematikte 10 tane geometri boşum var. Evet, orada birazcık sanırım değerlendirmede artık beynimde böyle errorlar verilmeye başlanmış diye düşünüyorum. Tekrardan dönüp bakmadım yanlışlarıma ama yanlış yaptığımı hatırlıyorum. 3 felsefe sorusu. Ne yazık ki. TYT sınavım genel olarak böyleydi arkadaşlar. Dediğim gibi ikinci sene tekrardan girmemin sebebi de ben stres yönetiminde bir sıkıntı olduğunu fark etmiştim ve bunu da bir yandan hani böyle kontrol deneyi olur ya, fen derslerinde de görmüşsünüzdür. Onun gibi test etmek istedim. Hani tekrardan girdiğimde stres seviyem az olacak çünkü bir hedefim yok. Üzerimde bir baskı kurmamıştım. Kaçıncı olacağım vesaire hiç önemli değildi.
O yüzden dedim hani ben sadece kendim denemek istiyorum. Ne kadarını hatırlıyorum bir bakalım. Tercih vesaire de yapmayacaktım. O şekilde bir denemiş oldum. Evet, buradan da genel olarak stres seviyesinin netler üzerindeki etkisini anlayabiliriz. Çünkü hani bir yıl tıp eğitimi aldıktan sonra girdiğim YKS sınavındaki netim hani nasıl daha yüksek olabilir? Evet, sınav biraz daha kolaydı ve süre artmıştı. TYT'deki netim 101 diye, aynen 101'di kendi senemde ve diğer sene 7 yanlışım var. Yani 111.75 yapıyor. Arada bu kadar 10 netlik fark ve 100 net aralığında böyle bir fark bence oluşması muhtemel de değil. O zaman devam eden TYT dönüştürme puanları vardı. İsterseniz onu da şöyle şuraya koyacağım. 2021 yılındaki elde ettiğim puan aslında daha düşük ama dönüştürülünce işte bu standart sapmalar vesaire sanırım 474 civarı oluyor. Benim 2022 yılında girdiğim TYT sınavının sonucunda da yine çok yakın. Aslında hani tam bir puanlık bir fark bile yok. Hani 0.8 falan aradaki fark. Ve hani bu da gerçekten bütün deneyi doğrulamış oluyor bence. İsterseniz son olarak sıralamalara bakalım. Kendi senemde TYT ham sıralamam 907, yerleştirme sıralamam ise 635'ti. İkinci sene girdiğim sınavda TYT'de hamda 1712 ve yerleştirmede de yaklaşık 14.000'lik bir sıralama yapmışım. OBB'den kaynaklı. Gelelim AYT netlerime ve sıralamama. Kendi senemde bir matematik yanlışım ve bir kimya yanlışım vardı. Beni ilk yüze çeken de bu oldu zaten. Çünkü TYT'den sonra gerçekten bende de bu arada ciddi bir çöküş olmuştu. Moral bozukluğu vesaire. Bir belirsizlik oldu. Sınav da gerçekten zordu arkadaşlar. Yani AYT sınavını anlatmak benim için çok zor. Çünkü TYT'den sonra ben bayağı kötü oldum. Yani moral olarak böyle kendimi toparlayamadım. Ağlıyorum, ağlıyorum, ağlıyorum diyorum. Olmadı, ben seneye gireceğim galiba. Hayır istemiyorum seneye girmek falan böyle. Çok gerçekten kötüydüm, zorlandım. Böyle sınav sabahı sınava giderken ayaklarım gitmek istemiyordu. Moralim çok bozuktu. En son böyle babam ve kardeşim koluna girdim ve hani dedim yok ben yapamayacağım galiba falan, böyle bir kötü oldum. Neyse yine de girdim bir şekilde. Çünkü girmem gerektiğini de biliyorum ama hani canım istemiyor mu diyeyim artık, istemiyorsun o an. Yine de ağlaya ağlaya sınava girdim. Sabah tabii ki o moral bozukluğuyla bir şey yememiştim. O yüzden karnım gurulduruyor, midem aç. Sadece su içtiğim için hani yarı dolu bir mide var, değişik. Ve böyle kusmak istiyordum affedersiniz. Ve diyordum hani dışarı çıkarsam sanırım sınavdan çıkıyorum ve iptal olacak. Çöp kutusuna bakıyorum. Oraya kadar gidebilir miyim? Biraz sınavda arkadaydım. Böyle <laughs> sınavın hani ilk girdim böyle birkaç dakika saçma sapan bunları düşünüyordum. Dedim yavaş yavaş başlayacağım. Olduğu kadar artık yani elimden geleni yapacağım. Buraya kadar çalışmışım gelmişim yani. Sabah bu arada ben geometri sorusu çözdüm bir iki tane. Hani gerçekten bir iki tane soru, o da şeyden ben hala soru çözebiliyor muyum? Hani dünkü yaşadıklarım neydi? Ne oldu? Bütün her şeyi unuttum mu? Böyle <laughs> çok garipti gerçekten. Neyse dedim oluyor gibi böyle çözüyorum ama bir zihnimde bir bulanıklık vardı. Hani o bütün gün işte ağlamak, moral bozukluğu, belirsiz zihnim dolmuştu yani bu tür düşüncelerle. Neyse sınavda da bu arada ben normalde AYT matematikte işte fende de olsun birkaç tane boşum oluyordu sadece. Onlara tekrardan dönüyordum. O yüzden hani bütün soruları çözerek ilerlediğim için de sürem geriye hani yine kalıyordu ama o kadar çok değil.
Bu sefer baktım hani moralim bozuk, böyle şey yaptım. Sınav da zor bu arada. Hani çözemedim geçtim, çözemedim geçtim. Birazcık böyle aklıma gelmedi, zorlanıyorum. Geç, diğerine bakayım sonra dönerim. Ve benim AYT matematiği ilk çözüşümde 12 tane boşum vardı. Bu benim için gerçekten büyük bir sayı. Çünkü dediğim gibi birkaç tane boş bırakıyordum sadece. Neyse matematikte yani 30'a yakın soru çözmüşüm dedim. Diğerleri de zordu galiba. Bir de daha çok böyle işte limit türev integral soruları gerçekten zordu. Onları boş bıraktığım için diyordum dönünce tekrar bakarım. O konular zaten daha zor. İlla ki çözerim. Böyle bir kendimi böyle rahatlatıyordum sürekli. Fen'e geldim. Fen'de daha iyi ilerledim bu arada. O matematikteki yavaş yavaş çözmek, çözebildiğimi görmek bana iyi geldi ve fizik, kimya, biyolojide sadece fizikte sanırım bir iki tane emin olmadığım soru vardı. Onlara tekrardan dönmüştüm. O yüzden özellikle AYT'de arkadaşlar bence mutlaka ilerlemeye devam edin. Çünkü süre var. Ne kadar zor bir sınav da olsa dediğim gibi bu zor bir sınavdı ve ben en son kalan 40 dakikamı falan geometride bir tane cevabını bildiğim halde çözemediğim soruya ayırmıştım. Yani cevap 30'du sanırım, hatırlıyorum ve sallayacaktım çözemesem bile. Çünkü diyordum bu sorunun cevabı 30, başka bir şey çıkamaz ama ispatlayamıyordum. Neyse arkadaşlarım da benimle benzer düşünüyormuş. Ve neyse o soruyu çözmeye harcamıştım vaktimi. TYT'm kötü geçtiği halde AYT'de hani bir şekilde toparladığımı düşünüyorum ve hani TYT belki evet sıralama olarak 907 gözüküyor ama ben dediğim gibi ilk 5000'e bile hani girebileceğimden emin değildim. Çünkü bana göre çok kötü bir sınav geçmişti. Ve zaten sonucu öğrendiğimde şok oldum. Bunları sınava yakın zamanlarda da elbette kendinize hatırlatabilirsiniz ama ne olursa olsun şu anda da vazgeçmeyin. Bir şekilde devam edin. Hedefinize odaklı olun. Benim çünkü bir hedefim vardı. Ona göre çalışmıştım, emek vermiştim, fedakarlıklar yapmıştım. Ve sonuçta hani evet biri kötü geçti ama hala şansım vardı. Yani TYT kötü geçse de ki bunu hani gerçekten kullanabildiğim için çok mutluyum. Bu anlamda kendinize güvenin. Tamam her şey dediğim gibi elim ayağım titriyordu. Artık böyle mental olarak çok yorulmuştum. Yine de dedim elimden geleni yapacağım. Sonuç ne çıkarsa çıksın artık. Çünkü hani zaten sonucu değiştiremem zaman geçtikten sonra. Ama o an elimde bir şans vardı, AYT sınavı. Bir sonraki yılın netini paylaşmayı unuttum. Orada da matematiğim full arkadaşlar. 40 tane AYT matematik sorusunu bir yıl aradan sonra fullemek güzeldi. Fizikte bir yanlışım, kimyada bir yanlışım, biyolojide iki yanlışım var. Onlar da sanırım organik kimya, böyle biyolojide de çok hatırlamadığım bitki biyolojisiyle alakalı şeylerdi diye hatırlıyorum. Benim kendi deneyimden ortaya çıkardığım deneyimler genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Sizin de sorularınız varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Birlikte konuşalım, tartışalım. Ve sonuç olarak 2021 YKS sınavında sayısal alanda HAM'da 79, yerleştirmede de 70. oldum. 2022'nin sonucuna gelirsek de sayısalda HAM'da 2346, yerleştirmede de yaklaşık 15.000'lik bir sıralama yapmışım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu video size faydalı olduysa beğenmeyi ve bu tarz içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.